Berlin'den merhaba. Muhabbet halinde malulen emekliliği ele almak istiyorum. Daha önce videomda belirttiğim gibi malulen emekli olmak istiyorsanız öncelikle sigortalılık şartlarını yerine getirip getirmediğinize dikkate almanız gerekir. Nedir bu şartlar? beş yıl Almanya'da çalışmış olmak gerek. beş yıl çalışma halinde emekliliği hak ediyorsunuz. Malulen emeklilik için ise bu beş yıla artı bir beş yıl daha ekleniyor. Yani malulen emekliliğe müracaat edeceğiniz andan geriye dönük beş yıl içinde üç yıl çalışmış olmanız gerekiyor. Farz edelim iki bin yirmi üçte emekliliğe başvuracaksınız. Geriye dönüp iki bin on sekiz yılına kadar üç yıl çalışmışlığınızın olup olmadığına bakmanız şart. Ayrıca size önerim Kontoklärung yapmanız. Yani çalışma hayatınızda olası boşluklar vardır. Bu boşlukları düzeltmeniz, dikkate alınmamış olan çalışma süreçleri de olabilir. Bunları bir Kontoklärung yaparak, e, düzeltmeye geçmeniz. Aksi halde emeklilik başvurunuzda, e, az bir maaşa bağlanabilirsiniz. Evet, malulen emekliliğe başvuru yapmadan önce sigortalılık şartlarını yerine getiriyor musunuz? Kontoklärung'unuzu yaptınız mı? Diye farz edelim bunlar oldu. Emekliler kasası öncelikle sigortalılık dönemini yerine getirip getirmediğinize bakar. Bunu yerine getiriyor iseniz hastalık durumunuza bakar. Eğer yerine getirmiyorsanız sigortalılık şartlarını yerine getirmediğiniz için red yaşayacaksınız. Hastalık durumunuz buna rağmen denetlenir. Eğer hastalık durumunuzda artık çalışamayacağınız tespit edilirse o zaman emekliler kasasından gelen mektupta sigortalılıktan dolayı emekli olamıyorsunuz. Grundsicherung'a başvurun. Hastalıktan dolayı emeklisiniz, çalışamazsınız. Böyle bir mektupla Grundsicherungsamt'a başvuruda bulunmanız lazım.
Grundsicherungsamt sosyal yardımdır. Sosyal yardımı sadece muhtaç olanlar alın, e, alabiliyor. Yani evinizde birinin geliri varsa bu yardımdan yararlanamıyorsunuz. Ya da malınız mülkünüz varsa, Türkiye'de eviniz dükkanınız varsa yine bu yardımdan yararlanamıyorsunuz. Dediğim gibi bu bir sosyal yardımdır ve muhtaç olana verilir. Kısaca hasta olduğunuz halde sigortalılık sürecini yerine getirmediğiniz için malulen emekliliğe emekliler kasasından bağlanamıyorsunuz. Ve aslında emeklisiniz, yalnız emekliler kasasından aylığınızı alamıyorsunuz. Bu çok önemli bir detaydır. Emekliliğe başvurmadan önce muhakkak son beş senede üç yıl çalışmış olmaya özen gösterin. Ve hazırlıklarınızı e, malulen emeklilikte başarılı olmak için hakikaten bir iki yıl bir hazırlık süreci e, ne alın kendinizi. Neden mi? Ancak ve ancak o Kontoklärung yapılabilir bu zaman içerisinde. Ancak ve ancak sağlık sistemindeki tüm imkanlar tüketilir. Yani emekliler kasasının dikkate aldığı emeklilik başvurusunda bulunan hastalıktan dolayı emeklilik isteyen kişinin hakikaten sağlığına kavuşmak için sağlık sistemindeki imkanları tüketip tüküt, tüketmediğini de denetler. Bu ne demektir? Uzman doktor, psikolojik tedavi, e, hastane tedavisi, e, R E A tedavisi, yani bir R E A kliniğine gittiniz mi, gitmediniz mi? Tüm bunları yapma durumunda ve hala sağlığına kavuşmuyorsa o kişi sonrasında malulen emekliliğe başvurması bekleniyor. Evet, devletin sistemi bu. Bu ara altını çizerek şunu söyleyeyim. Genelde son beş seneye bakıp nasıl olsa kişi çalışmıyordur, Arbeitsamt yani iş bulma kurumu ya da sosyal yardım aldığı yer Jobcenter, e, oradadır son beş belki de on yıl ve orasıları cüzi bir bütçe emekliler kasasına prim öder kişi için. Bu primler dikkate alınmıyor son beş senede. Çünkü şöyle bir şey vardır. Çalışma hayatında olan bir insan, insanın iki yerden prim içeriye girer. Bir işverenden, bir de kişinin kendisinden. Yani emekliler kasasına çift prim girer. İş bulma kurumundaysanız ya da sosyal yardımdaysanız çift prim değil de tek prim girmekte. Bundan dolayı orada Bu mercilerin ufak bir prim ödemesi sadece sizin boşluklarınızın doldurulmasını sağlar. Başka bir fonksiyonu yoktur. Bunun altını çiziyorum. Yani son beş senede e, Hartz vier, Jobcenter ödüyor diye ya da iş bulma kurumu ödüyor diye sizin sigortalılık sürecini yerine getirdiğinizi, şartlarını yerine getirdiğinizi e, bu anlamı taşımıyor. Bilakis sigortalılık şartları yerine gelmiş olmuyor. Lütfen böyle bir e, niyetiniz varsa malulen emekliliğe başvurma öncesinden üç yıl son beş senede çalışmış olmanızı göz önünde bulundurun. Aksi halde e, çok çabalayacak ve neticede çok enerji harcayacak ve başarısız olacaksınız. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.